Aa benim de benli dönem, koma beni el yerine, altın kemerin olayım, dola beni bel yerine. Altın kemerin olayım, dola beni bel yerine. Sabahınan göç göçerler, sinek yurtta kalsın diye. Haymalara ateş açarlar, dönem yandı sansın diye. Haymalara ateş açarlar, dönem yandı sansın diye. İcim gibi, icim gibi, yağmur yağar sicim gibi. Ne ağlarsın benli dönem, başucumda bacım gibi. Ne ağlarsın benli dönem, dayanılmaz acım gibi. N'olur mola, n'olur mola, kavul yerim bulur mola. Beni dönemden ayıran Allah'ından bulur mola. Beni dönemden ayıran Allah'ından bulur mola. Nolaydın, nolaydın, kavil yerim bulaydın. Göl yerine çadır kursam, benli dönem gelir mola. Bir göl yerine çadır kursam, benli dönem gelir mola.